Merhaba, ben Özlem Denizmen. Monay ailesine hoş geldin. Ailemiz sürekli kendini geliştiren, iyilik haline doğru yol alan bir aile. Her birey biricik ve çok özel. Parasını yöneten hayatını yönetir diyoruz. Önce harcamalarımızı kontrol altına alıyoruz. Çünkü biz harcamalarımızı kontrol etmezsek harcamalarımız bizi kontrol etmeye başlar. O yüzden oradan başlıyoruz. Ve her gün harcamalarımızı yazarak adım adım hedefimize doğru ilerliyoruz. Gel beraber bakalım Monay nasıl işliyor, hangi fonksiyonları var sana tanıtmak istiyorum. Monay'ı üç ayrı bölümde düşünebilirsin. Birincisi senin konuştuğun, sohbet ettiğin, sorularını sorduğun, harcamalarını girdiğin sohbet alanımız. Bu alan tam ortadaki butonda duruyor. Ona bastığın zaman hop karşına çıkıyor ve istediğin soruyu sorup harcamalarını kaydedebilirsin. İkinci alan Monay'la davranış değişikliği yolculuklarına çıktığın alan. Seninle günlük sohbetler yapıyor. Birkaç dakika böyle ve o günün önemli şeylerini hatırlatıp senin paranı daha iyi yönetmeni sağlayan davranış yolculukları. Üçüncü bölümse senin bütçeni yaptığın, borçlarını girdiğin, birikimini girdiğin, harcamalarını kontrol ettiğin ekranların olduğu alan. Dolayısıyla Monay'ı bu üç bölümde düşünebilirsin. Bölümden bölüme kendin aşağıdan butonlara basarak atlayabilirsin. Ben çok seviyorum atlamayı çünkü bazen sohbet etmek istiyorum, soru sormak istiyorum. Bazen yolculuklara devam etmek istiyorum. Bazen de gidip şu borcuma birikimime bir göz atayım diyorum. Yani hep bir merak içindeyim.